Dikkat! Zeki İnsanlar Seni Nasıl Test Eder serisi bölüm bir başlıyor. Daha önce söyledikleri bir detayı unuturlar. Tesadüf değil, hafızanı ve ne kadar dikkatle dinlediğini test ederler. Çoğu insan dikkatsizliğini burada belli eder. Örnek diyalog yapalım. Yeni tanıştığın biri var diyelim. İkinci veya üçüncü buluşmadasınız. Bir kafede sohbet ediyorsunuz. Karşındaki şöyle diyor. Geçenlerde senin çocukken en sevdiğin çizgi filmin Tom ve Jerry demiştin ya. Ben de dün rastgele bir bölümü izledim. Çok komikti. Şimdi senin vereceğin önce doğru sonra yanlış cevaba bakalım. Doğrusu ah evet aslında Şirinleri daha çok severdim de Tom ve Jerry'deki kovalamalar da harbiden efsaneydi. Hatırlattığın iyi oldu. Gülerek izlemişsindir. Neden geçti? Detayı hatırladın. Hatta ekstra bir bilgi verdin. Şirinler diyerek gerçekten dinlediğini ve sohbete değer verdiğini gösterdin. Peki yanlış cevap nasıl olurdu? Hmm, öyle mi? Ee, ben mi söyledim? Pek hatırlamıyorum açıkçası. Neyse içelim şu kahveyi. Neden kaybettin? Dinlemediğini, önemsemediğini ve o anı paylaşmanın değersiz olduğunu hissettirdin. İş hayatından örnek yapalım. İş görüşmesinin ikinci aşamasındasın veya yeni bir işte proje toplantısındasın. Patron ya da iş arkadaşın diyor ki geçen haftaki mülakatta bir önceki şirkette yaşadığın tedarik zinciri sorunundan ve nasıl çözdüğünden bahsetmiştin. O konuda aklıma bir şey takıldı. Acaba süreçte falanca tedarikçisiyle de çalışmayı denedin mi? Testi geçecek doğru cevap senden geliyor. Evet, kesinlikle denedim aslında. Ancak falanca tedarikçisinin minimum sipariş miktarı bizim o dönemdeki ihtiyacımızın çok üzerindeydi. Bu yüzden başka bir alternatifini devreye almış ve küçük ölçekli bir anlaşma yapmıştı. Detaylı raporumu da yansımıştı bu süreç. Neden geçti? Sadece projeyi hatırlamakla kalmadın. En ince detayına, tedarikçi ismi, sipariş miktarı sorunu, alternatif çözüme kadar hakim olduğunu gösterdin. Bu söyleneni yapabilecek değil, detaylarıyla kavrayabilecek bir kişi olduğunu ispatlar. Peki yanlış cevap nasıl olurdu? İşte senin testten kalmana sebep olacak cevap. Hmm, tedarik sorunu evet genel olarak zorlu bir süreçti. Tedarikçi konularını genelde ekibim hallederdi. Ben çok detayına inmemiştim açıkçası. Neden kaybedersin? Üstünkörü anlatmışsın veya başkasının başarısını sahiplenmişsin izlenimi verdin. Takipçi değil lider adayı olmadığını düşündürürsün. Gördüğün gibi küçük bir detay aslında seninle ilgili çok büyük bir mesaj veriyor. Dinliyor musun yoksa sadece duyuyor musun? Anlatılanı içselleştiriyor musun yoksa sıradan bir sohbet mi geçiyor? İster kalbini kazanmak isteyen biri olsun, ister ekibine katmak isteyen bir patron bu testi yapıyor. Zeki İnsanlar Seni Nasıl Test Eder serisi bölüm ikide bekliyorum seni. Lütfen beğenip abone olmayı da unutma.